Böyle.
Geleyim mi?
Hayriye Başkan'ı alalım böyle efendim.
Evet, geleyim.
Hayriye Başkan. Hareketli gidiyoruz değil mi?
Evet, size. Şimdi sizi şaşırttım değil mi bakın?
Bugün evet ya vallahi tulumbalar geldi.
Evet, sizi şaşırttım. Şöyle alabilir miyim?
Tulumbalar geldi böyle var ya, eli boş gelmemiş. Ya benim konuklarım neydi?
Ben onu demedim ama neyse. Yok, ağır şarkıyla girdim ya.
Ya evet, ben hareketli bekliyordum.
Değil mi?
Yani o yüzden hareketli doğru ya.
Evet, sizi şaşırttım.
Bugün beni hep ters oya yatırıyor Hayriye Hanım.
Evet.
Olsun, yanımızda bir yıldız var. Yapacak bir şey yok. Yıldız ne derse odur.
Şimdi oynatacağım.
Şimdi oynayacak mıyız?
Evet, şimdi bunu Fatih İpek, Ramazan İpek kardeşler var.
Haydi bakalım.
İkizler. Onlara armağan edeyim. Çok seviyorlar. Karadut.
Haydi bakalım. Karadut gelsin efendim Hayriye Yıldız'dan.
Evet, size gelsin İpek ailesine.
Haydi.
Karaduta yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayın ahbaplar, şekeriyle beslendim. Vay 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 vay. Karaduta yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayın ahbaplar, şekeriyle beslendim. Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Çiğ sütten kaymak olmaz, güzele doymak olmaz. Eğil bir yol öpeyim, yolcuyum durmak olmaz.
Vay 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 vay. Çiğ sütten kaymak olmaz, güzele doymak olmaz. Eğil bir öpeyim, yolcuyum durmak olmaz. Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Karadut oyulur mu? Güzele doyulur mu? Güzel seven yiğidin kolları yorulur mu? Vay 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 vay. Karadut oyulur mu? Güzele doyulur mu? Güzel seven yiğidin kolları yorulur mu? Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay.
Hayriye Yıldız Karadut efendim. Kapkara dut.